Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Kusura bakmayın, biraz geç kaldık. Bu geceki 20 Mayıs 2022 tarihli NBA maç tahminlerinde playoff'u devam eden ikinci maç olacak olan Miami Boston tahminleriyle karşınızda olacağız. Bu akşam ikinci maç oynanacak. Tabii ki ona geçmeden önce öncelikle bugün Anadolu Efes 3 sayı farkla kazandı. Anadolu Efes'i tebrik ediyoruz. Finale çıktı. Tabii ki biraz önce Real Madrid'de Barcelona'yı yenmeyi başardı. O da finale çıktı. Finalde Anadolu Efes Real Madrid eşleşmesi var. Euroleague'de yani bundan daha iyisini ne diyebiliriz? Artık finalde tabii ki şimdi fazla değinmeyeceğim o konulara. Sadece Anadolu Efes takımını tebrik ediyorum ve finalde umarım yine başarılı olurlar. Bu akşamki maçı fazla sürmesin diye, hızlı yüklensin diye geç kaldık. Çünkü bu geceki Miami Boston maçının yorumlarıylayız karşınızda. Öncelikle abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Kazandırmaya, full çekmeye devam ediyoruz. İyi bir şekilde kazanıyoruz. Abone olun, beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik tutmayın arkadaşlar. Diğer videoda bahsettiğimiz şeyler tabii ki devam ediyor, geliyor. Şimdi onları konuşmayacağız. Uzun sürmesin diye geçiyoruz Miami Boston bu geceki maça. Bu gece maçta tahminim Al Horford'un ve Marcus Smart'ın dönüşüyle birlikte, Tatum'un harika oyunuyla birlikte bu gece Boston kazanacaktır. O yüzden gördüğünüz gibi yeşil giydim arkadaşlar. Bu gece Boston tarafındayım. Bu gece Boston kazanır ve seriyi 1-1 getirecektir. 2 orandan gibi yüksek orandan rahatlıkla güzel bir şekilde Boston'ın galibiyetini alabilirsiniz. Tatum coşacaktır. Marcus Smart ve Al Horford ekstra bir etki yaratacaktır. Jaylen Brown da çok iyi oynayacaktır bu akşam. Jimmy Butler da oynayacaktır. Çok iyi. Tabii ki olağanüstü yine bir oyun sergilemesini bekliyorum Jimmy Butler'dan. Ama bu kez Boston kazanacak. Bu kez Jimmy Butler'ın olağanüstü oyunu Miami'ye yetmeyecek gibi gözüküyor. İki orandan Boston'ın galibiyetini alabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerine gelince ilk ikilimiz gene dediğim gibi Jimmy Butler 27 sayı üstünde atar. O da yine bir olağanüstü oyun sergileyecektir. Elinden geleni yapacaktır. Ve Jayson Tatum 29 sayı üstünde atar. Bu kez 30'ların üzerine çıkmasını, 40'lara gitmesini bekliyorum Tatum'un. Bu akşam Tatum çok daha iyi, çok daha olağanüstü oyun oynayacaktır.
İkinci ikilimiz ise Tyler Herro 15 sayı üstünde atar. Yedekten gelsin gelmesin yine ondan da bir 15 sayı üzerinde 20 sayı civarlarında katkı alacaktır Miami. Ama yetecek mi? Bence yetmeyecek. Ama yine o katkıyı Tyler Herro verecektir. İkinci oyuncumuz Boston tarafında ise Robert Williams. Robert Williams'tan da burada 8 sayı üstünde en az bir 10 sayı atacaktır. Geçen maçta da gördük, ortada Robert Williams olduğu zaman Adebayo'nun karşısına çıkabiliyor, durdurabiliyor ve iyi sayılar da bulabiliyor. Robert Williams, uzun Robert Williams 8 sayı üstünde atar rahatlıkla, yani bir 10 sayıyı rahatlıkla bulur. Onun da üst baremini alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu maçta Boston'ın kazanmasını bekliyorum. İsteyen tek maç zaten, başka maç yok. İsteyen Boston'ın galibiyetini 2 gibi güzel orandan alabilir ve iyi bir şekilde kazanabilir. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar diliyorum. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin. Biz de karşınızda olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş tabii ki Euroleague final videolarında da karşınızda olacağız. O çekiliş konusunda anlattıklarımız aynen devam ediyor. Bu video için geçerli değil. O Euroleague videolarında kim yorum yazarsa, kim beğeni atarsa Euroleague videosundaki yorumlardan herkes çekilişe katılacaktır arkadaşlar. Anadolu Efes formasına kavuşacaktır. Yorumlarınızı yazmaya devam edin. Diğer video Euroleague videosunda ve daha bir video yapacağımız bölüm 31 olacak olan final için de yorumlarınızı yapabilirsiniz. Ve o videodaki yorumları ve beğenileri atan insanlar çekilişe katılacaklardır. Yine de bu bildirimi burada yapıyorum. Bu video bu çekiliş için geçerli değildir. Tekrardan Anadolu Efes'i tebrik ediyoruz finale çıktığı için. Bol şanslar, iyi kazançlar, hoşçakalın.